Merhaba arkadaşlar, Python dersine hoş geldiniz. Ee, bugün de sizlerle sözlük yani dictionary e, göreceğiz. E, sözlükler e, key'lerden oluşur. Bir key girersin, onun karşılığı ise onları bize geri dönüş yapar. E, listelerin biraz daha gelişmiş hali olarak düşünebilirsiniz. Dilerseniz başlayalım. Şöyle e, sözlük deyip bir şeklinde oluşturalım. <clears throat> Bu süslü parantezden oluşuyor. Bir deyip karşısına anahtarını yazıyorsunuz. iki deyip şöyle basitçe bir e, sözlük oluşturalım. üç deyip e, karşısına da üç deyip bu şekilde bir sözlük oluşturabiliyoruz. Hemen alışkanlığımızı edinelim. Sözlükün type'ı nedir? Şöyle baktığımızda dic yani dictionary'nin kısaltması şeklinde e, karşımıza çıkıyor. Bunu bu şekilde de oluşturabiliriz. <clears throat> Ya da şu şekilde boş bir sözlük de oluşturabiliriz. Sözlük iki dediğimizde şöyle bize bir sözlük ikiyi verecek. <clears throat> Ya da gene daha önce de gördüğümüz gibi sözlük iki deyip dictionary'nin kısaltması bastığımızda sözlük iki gene oluşturmuş olacaktır. Ee, sözlük birden devam edelim. Sözlük birden işlemeye. Sözlük bir <clears throat> ne diyor? Karşılık bir, iki, üç ve key'leri bize gösterir. Değerler ve key'lerden oluşuyor. Ee, bunun karşılığını nasıl görürüz? Sözlük bir mesela ben e, biri görmek istiyorum. birin key'ini görmek istiyorum. Ne diyor bana? bir diyor. Bunun karşılığı e, birmiş. <laughs> Mesela <clears throat> sözlük üç diyelim. Onun onu da e, pardon sözlük bir yazmam lazımdı. Sözlük yazdım sadece. Sözlük bir <clears throat> karşılığı üç dediğimde bana üçü cevap olarak yapıştırıyor. Bunun key'i üç diyor. Peki olmayan bir şey girersek sözlük bir deyip atıyorum. dört girdim. Diyor ki key error. Ee, böyle bir key'in senin yok. Ben bunu bulamıyorum diyor. Senin sözlüğünde böyle bir key yok diyor. <coughs> Peki ek, e, ekleme yapalım bir de. Sözlüğe ekleme yapalım madem öyle. Sözlük bir. <clears throat> Madem yok dolduralım o zaman. Sözlük dört eşittir diyorum. dört diyorum ve sözlük dört dediğimde e, bak gene sözlük yazdım. Sözlük bir e, dört yazmam gerekiyordu. Bana dört cevabını yazmış oldu. Sözlüğümüze şöyle komple bakarsak dördü de eklemiş oldu. Ee, bir de sözlüklerin genel kullanımları var. Daha karmaşık. Daha karmaşık bir kullanım var. Ee, A eşittir şekilde bir sözlük oluşturalım. bir diyorum. Ee, daha karmaşık kullanımlarda şu şekilde oluyor. bir, iki, üç, dört. Bu bunun karşılığına denk geliyor. iki deyip şu şekilde de e, oluşturabilirim. Matris şeklinde olacaktır. bire iki virgül üç virgül dört virgül beş virgül altı, e, bu da bununki olsun. E, son olarak da değil mi? Burada bir sıkıntımız yok. Son olarak da üç diyorum ve e, üçün e, key anahtarı da e, daha doğrusu key anahtar string olan üç, bunun o da on beşte bunun değeri oluyor. Bunu yazdığımızda sözlüğümüz oluştu. A diyorum. iki girdiğimizde bana ikinin e, tüm değerleri geliyor. Ve diyorum ki iki gelsin de bir de bana e, birinci indisli değeri getirsin dediğimizde o da üç ve üç virgül dörde tekabül etmiş oluyor. <coughs> E, peki onun da matrisinin de matrisini getirelim. <coughs> A ikinin birinci matris, e, birinci indisinin birinci indisini bana getir. O da dört olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Dördüncü matris. <clears throat> Yani dördüncü matris, o da dörde tekabül etti. Ee, sözlük birden devam edelim. Sözlük birimiz bu şekildeydi. Sözlük e, <coughs> beş ekleyelim bir de sözlüğümüze. Sözlük bir. Bir de beş ekleyelim. Ee, karşılığı on e, attık. Sözlük bir karşılığını görmüş olduk. Ee, sözlük biri gördük. Sözlük bir de e, bunları arttırma işlemleri yapabiliriz. Sözlük bir. Şu şekilde kullanımlar oluyor.
E, artı eşittir bir derseniz sözlük birin beşinci e, yani beşinci key anahtarının değeri bir artmış olacak. Ne oldu? beş gördüğünüz gibi on bir oldu. Yani bu şekilde de arttırma işlemlerini yapabilirsiniz. E, son olarak daha kompleks bir sözlüğü geçelim. E, bunları da ayırabiliyorsunuz. Şimdi bir tane A değişken e, tanımladım. Bunun içine <coughs> sözlüğümüzü yapıştıracağım. Sayılar diyorum. Yani küme kümeye düşün arkadaşlar. Bu sayılar kümesi, bu meyveler kümesi. O meyveler kümesinden bunu çekeceğim. Sayılar kümesinden bunu çekeceğim. İşte bunun e, kolaylaştırmasını sözlükler yani dictionary'ler e, sağlıyor. Şimdi sayılar dedik. Sayılar <coughs> neydi? bir. Karşılığını bir yazdık. iki. Şu şekilde karşılığını iki olarak da yazdık. Bir de üç yapalım. Fazla uzatmayalım. üçü de yaptık. Daha sonra <coughs> bu sayılar kümesiydi. Şimdi bir de meyveler. Meyveler kümesini oluşturduk. Meyveler kümesinin içerisinde <clears throat> ne olsun? Kiraz olsun. Kirazın değer karşılığı yaza tekabül etsin. Daha sonra portakal olsun. Portakal. Portakalın değeri de e, kışa denk gelsin. Gel-, gelmesini istiyorum. <clears throat> Bir de erik yazalım son olarak. Eriği yazdık. Bu da tekrardan yaza denk gelmesini istiyorum. Şu şekilde karmaşık kompleks bir e, sözlük oluşturduk. Ben buradan diyorum ki sayılar kümesini bana bir getir. Sayılar. <coughs> Karşıma getirdiği sayılar karşımızda. bir, iki, üç değerlerini görebiliyoruz. Sayılardan neyi getirsin? Sayılar getir. Bir de üzerine bana ikiyi getir. <coughs> Gördüğünüz gibi e, girdiğimiz key'in değer, değer karşılığını e, görmekteyiz. Bir de A deyip meyvelerden bir şeyler getirelim. Meyveler key'inden, meyveler kümesinden de e, söyleyebilirsiniz. Bana kirazı getir kardeşim ve kiraz neymiş? Meyveler kümesine girdim içerisine. E, kümesin içerisinde kiraz kümesinin e, içerisinden yazı çektim, aldım, koparmış oldum. E, evet, sözcükler de bu şekildeydi dictionary. E, Çok kompleks değiller ama e, bazen kritik noktalarda işimize yarayacaklardır. Buna emin olabilirsiniz. E, dersiniz için çok teşekkür ederim. E, iyi çalışmalar, kolay gelsin.